Hepinize merhaba gençler. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölümde yeni bir köy bulmuştuk. O köyde de bir harita bulduk. Şimdi o haritayı açacağız. Bakalım hiçbir şey yok. Niye bir şey yok lan bu haritada? Tövbe. Neyse. Şu tarlaya marlaya bakalım. Oğlum senin ne işin var lan burada bu? Karartı ne diyorum ya. Yürü git lan. Çık lan buradan. Çık. Lan vuruyor bir de ya. Sen nesin kardeşim? Çık abi. Çık şuradan. Oğlum vurma lan bana. Ana. Büyücü var lan orada. Abla. Senin Allah kahretmesin seni. Senin ne işin var orada? Açılın gençler. Ya ulan çekilin lan. Siz dışarıya çıktığınız zaman acaba özgürlüğünüze kavuştuğunuzu falan mı zannediyorsunuz? Bak. Sen niye çıkıyorsun? He? Hadi o bir tanesi çıktı. Sen niye çıktın? Hepiniz ağzına girmişsin şeyin. Sen niye çıktın? Ben burada büyücülerle uğraşıyorum. Ne düşürdü lan bu? Işık taşı tozu. Barut. Acaba ne işe yarıyor ki? Işık taşı tozu. Tışık tışık tış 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 tış. Tekerleme gibi. Bunu ver. Ha da tamam ver. Yapacak bir şey yok. Bak üçlü olanlar var. Hepsi uzasın. Yok onları da alayım. Ver. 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 Ver kardeş. Ver. Ver. Verin. Hepsini bana verin. Hepsi. O ne lan? İçeride bir şey var. Oğlum ben ben sizden kurtulam. Oha! Ne yapıyorsun lan? Lan hoş dönerek geliyor ya. Yürü git. Hayır buradan da, burada bunların mağarası mı var? Neydi o? Hmm.
Bu doğdukları kafes gibi bir şey oluyor ya. Ondan mı var anlamadım ki. Bunlar nasıl her seferinde buraya geliyor? Anlamıyorum, anlamıyorum. Bir tane de çiğ somon balığımız oldu. Şimdi bir saniye. Şöyle alalım arkadaşlar. Sen daha olmamışsın. Sen olmuşsun. Sen olmamışsın. Sen olmuşsun. Şuraya bir otomatik tarla yapalım ya. Ne diyorsunuz gençler? Ama çok farklı zamanlarda oluyorlar ya. Bak on gündür mesela dört tanesi olmuş. Gel lan buraya. Nasıl oluyor anlamadım ki. Şunların hepsi zaten var ya, patatesin olup olmadığını bir türlü çözemedim. Yani patates oluyor mu? Olmuyor mu? Dur lan yeme oğlum, yeme. Çiğ patates iyi olmaz. Çiğ patates. Oğlum şuraya eklen şunu. Mideni bozarsın sonra. Allah! Yanlış şeyi yaptım ya. Şunlar olmuş mu olmamış mı şimdi? Yani bunların boyu kısa gibi. Neyse. Bak on tane kök topladım. on tane patatesim yok lan. Bu nasıl iş anlamıyorum ki ben. Bunu bir yiyelim. Geçen sefer herhalde koyunları beslemiştik. Bu sefer inekleri besleyelim. Çünkü deriye ihtiyacımız var. Deriye. Gelin lan siz de. Daha yeni sinir oldum ama olsun. Patates yer misiniz gençler? Yok. Kusura bakmayın. Patates yemiyorsanız taş yiyin. Yani yok. Yemek yok. Ne yapalım? Hoppa. Şeker kamışlarını şey yapacağım. Dur. Ee, şunu da şuraya at bakalım da abi. Sen şunu şuraya at. Bu değil. Şu. Şunu al, şunu al, şunu al. Sonra sen şurayı al. Ana. Ayağı o çürük at kalmış. Sen de bunu al. Şimdi bak bunu ver. Bunu da ver.
Bakın gençler. Bunu koyduk. Bunu da koyduk. Bunu da koyarsak on dört tane gördüğünüz gibi bal kabağı tatlısı yaptık. Turtası. İki de burada var. kırk dokuz tane de bizim ne kadar çok yumurtamız var ya. Dur bakayım şuraya şöyle bir şekerimiz de var. Şu tohumları aslında buraya değil de buraya değil de gel lan sen de buraya. Bunları da, bunu da koyalım ya. on iki tane ekmeğimiz var zaten. Şu haritayı açamıyoruz. Bu haritayı nasıl açacağız? Hiç bilmiyorum. Dayı sürüden ayrılanı kusura bakma kurt kapar. Alın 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 alın. Bir doyuramadım sizi ya. Evet, haritayı açtık. Hiçbir şey çıkmadı. O yüzden haritayı artık bırakıyorum yani. Bir anlamı yok. Oğlum bu pişmiş lan, bunu ver. Bunu şuraya koyacağız. Git ya git. Harita sıfır. Ha, acaba şu haritacılık neredeydi o? Ver bakayım şunu bir. Buraya mı koyduk? Şuraya mı koyduk? Ver bir haritacılık şeyini. Acaba dur lan bir. Acaba he, ne diyorsunuz gençler? Acaba buraya mı koyacağız? Şuraya koy bakayım. Şimdi şunu koydum. Haritayı yeniden adlandır. Buraya ne koyacağım? Kağıt mı koyacağım? Bu X haritası. Aldım. Oğlum bir şey yok ki lan burada.
Neyse, demek ki bir tane daha harita lazım. Demek ki. Demek ki. Merhaba kardeş. Donanımı yükselt diyor. Buraya demir koyarsam yükseltiyor mu? Dur bakalım, merak ettim. Şunu koydum. Bir tane de demir koydum. Yükselt. Hani lan? Bence şu köşelere bunları anlatan bir şey. Gece olmuş yine. Oo. Ya der güzel ya gece. Yataktan çok uzaktasın. Ot, atla oğlum, zıpla yatağa ya. Bu senin elinde bir şey yani. Bunu yapabilirsin. Hop diyeceksin. Yatağa gireceksin ya. Şimdi ben bu bölümde ne yapacaktım ya? Geçen bölümü oynarken bu bölümde yapacağım şey aklımda. Oğlum şeyimiz yok. Kilicimiz yok. Aklımda canlanmıştı. Şu an canlanmadı. Şunu koyalım da. Acaba ne yapacaktı? Şimdi ha ana lan lan hoş oğlum, evime nasıl sıkıyorsun? Nasıl sıkıyorsun lan sen? Evime ok atma vallahi seni geberdirim seni. Nerede? Bu ne kardeşim? Bir okçu, bir skeleton, bir efendime söyleyeyim büyücü. Biz de insanız ya. Bir o saldırıyor, bir o saldırıyor. Bir öbürü saldırıyor. Şimdi bir tane kamp ateşi gördüydüm ya, onu nasıl yapıyoruz ki acaba? Kamp ateş diyelim. Ateş yok. Ne? Kemik tozu yok, istemem. Tezgah. Sağ ol canım. Kurutulmuş varek ne lan? Aa, mum yapabiliyoruz.
End çubuğu. End. Gidelim mi bir şeye? Abi benim acilen şey yapmam lazım ya. Dur. Şimdi şöyle yapıyoruz. Yine seçim otobüsleri kapımızın önünde. Kitap. Kitap yok. Hepsini aç. Book. Kitap nerede oğlum? Böyle bir şey yok. Kitap yapacağım ya. Tövbe estağfurullah. Aç. Hepsini aç. Kitap. Kitap ha. Ne bu? Kitap. Dört tane kağıt. Kağıt da şeker e, kamışıyla kağıt. Oğlum bana şu lazım, şu. Bana kağıt lazım. Bana kağıt lazım. Papirüs. Ulan oğlum şunun aş, adı kağıt işte. Kağıt. Tövbe estağfurullah. Kağıtı nasıl yapamıyorum ya? Şey olması lazım. Bir kağıtım. Dur şeyi. He. Onu yapalım dur. Oğlum kağıt şekerden mi oluyordu? Şeker kamışından. Ver bakayım şunu bir. Şekeri de ver. Heh. Ona. Ver. Yap bakalım. Sadece şeker kamışından oluyormuş. Şeker kamışından oluyormuş. Şunlar bir yerlerine. Yallah. Ve yirmi tane deri. Oğlum benim çok şeker kamışına ihtiyacım var o zaman. Bana kitap. Kitap. Aa bak. Görüyor musun? Kitaplık. Dört tane. bir, iki, üç, dört.
Bak şundan da yapabiliyorum artık. Bir tane de kitabım arttı. Şimdi bunu şöyle ayrı bir yere yapmak istiyorum. Gençler. Şuradan değil, şuradan hiç değil, şu ne değil, buradan. Mantıklı. Kırık taşlardan şunları bir ya değil. Yürü git lan. Yürü git. Deri dursun. Bunlar da dursun bakalım şimdilik de. Şimdi burayı da bu of, adı neydi tabi, büyü masası. Ha. Büyü masası. Açıl lan şuradan. Büyü. Büyü. Heh, bana şu lazım. Bundan var. Obsidyen. İki tane elmas. Aa. İki elmasım var ya. İki elmasım var. Ah! Bir tane elmasım var. Hayır. Odasını bir tamamlamam lazım. Odasını tamamlayalım. Oğlum dışarıda bir şey var lan. Bana öyle gelmiş. Odasını bir tamamlayalım. Açmışız. Şu bir yemek yiyelim. Ben diyorum ki ben diyorum ki şu köşe bunun için bence muazzam. Müthiş. Bence şu köşe olur. Zaten evi de taş yapacağımız için tüh. Taş yapacağımız için uyumlu olacağına eminim. Şu arkadaşları bir hemen alıverelim. Tamam. Şunu da alalım mı? Ne diyorsunuz? Yok ya. Şuraya iyi işte yani. Hatta lan dur, yanlış oldu.
Hadi. Hadi. Kapısı. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Yani çok büyük olmasına gerek yok da. bir, iki, bir, dur lan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ne oldu lan? Niye öyle oldu ya? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Heh. Çekilin, çekilin. Oğlum evin etrafından bak, çekilin çocuklar. Burada büyü masasının odasını hazırlamakla uğraşıyoruz. Çekilin. bir, iki, üç, dört. Bence yeter. Gece oluyor. Gece oluyor, bir uyuyalım. Millet tebelleş olmasın. Çok uzakta değilim. Sadece geceleri mi uyuyabilirim? Gece oğlum. Allah Allah. Yemin ediyorum ben bu oyunu bir türlü anlamıyorum. Gecenin bir körü işte kardeş. Allah Allah. Yanımızda mı? Değil. Büyü masasını ne yaptık ya? Aşağı mı koyduk? Hop. Ne iş var oğlum sen burada? Gel buraya. Senden referans alacağım. Çıl. Çıl susam.
Şunun çim olması lazım. Çekil. Çekil. Tamam. Evet. Ay. Yanlış oldu, yanlış. Kapat. Ver, ver. iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Şunu şöyle. Lan. Ne kadar güzel oldu ya o. yirmi altı tane yeter mi ki acaba? Gerçekten ben bu yapı işini biliyorum. Kutu gibi ne üdüğü belirsiz bir şey oldu. Ama yapacak bir şey yok. Yeter yani. Oğlum fazla kazma lan. Ya sen ne yapacağız böyle ya? Her tarafı fare yuvası yaptın. Burayı da, burayı değil, burayı değil, şurayı kapatacaksın ya. Gel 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 gel. Gel gel gel. bir, iki. Bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört. Bu tahta buraya yetmez. Hemen. Ta ta ta. Oo, tam altmış dört. Kapatıyoruz. Hemen. Kapatıyor. Oğlum bu şeyler büyük olmuş bu sefer. Niye öyle oldu ya? Bir tık yüksek yapmışız. Neyse olsun bakalım. Şöyle yaparız. üç ya. Aralarına birer şöyle. Tamam. Şuraya da bir hemen. Aman dokunmayın, evim çok fenayım. Şöyle hemen bir adet kapı. Kapıdan niye üç tane veriyor? Gerçekten hiç anlamış değilim ya. Ver lan. Ha, bu değilmiş. Kapı. Kapı. Oo, büyük orman kapısı ver lan. Ha, sana şu an o seçili olduğu için. Tam bundan ver ya. Önemli değil kardeşim. Ver bir şey ver. Plaka ver. Plaka.
Basınç plakası. bir, iki. Bunu da verdin. Hadi görüşürüz. Açılın. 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 Valla yakışır. Oğlum oraya değil lan. Hı. Kapan. Kapanma. Bence iyi. Ha şeyi deneyecektim. Bir de onu deneyelim. Sonra bölümün sonuna gelelim. Şimdi şu bunlar yakın olması lazım ya. bir, iki. iki tane kalıyor bak. Hmm. Onu bir şey yapmak lazımdı. Şuraya koysan. bir, bir, iki. Şuraya koyacağız ya, neyse. Evet gençler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümlük bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.